Motor yüklü. Şimdi Frig Vadisi'ne doğru yola çıkacağım. Yolda e, diğer arkadaşlarla da buluşacağız ve iki üç günlük Frig Vadisi gezimiz başlayacak.
İzmir'in çıkışına doğru ilerliyorum. Bornova istikametinden önce Turgutlu, Salihli, Uşak istikametine doğru devam edeceğim. Ee, Turgutlu'da Cem abiyle buluşacağım. Şimdi Turgutlu istikametine doğru devam ediyorum. Cem abiyle buluştuk. Ee, Uşak istikametine doğru devam ediyoruz. Orada da e, Manisa'dan gelen diğer arkadaşla buluşacağız. Burada durduk. Aslında çanta için durduk. Cem abinin çanta rahatsız ediyordu. Arkamızdan bir tane araba geldi. Şu an siz de görüyorsunuz. Ee, ben de izliyordum ne yapıyor acaba diye. Bagajdan bir tane reflektör yelek çıkarttı. Kendisi Ankara'da bir motosiklet kulübünde e, görevliymiş. O yeleği Cem abiye verdi. Gözükmediğini söyledi. Tekrar yola devam ediyoruz. Ee, Batuhan'la da buluştuk. Burada. O bizi bir on dakika kadar, on beş dakika kadar bekledi belki de burada. Biz de durduk, bir soluklandık. Marketten bir şeyler aldık, soğuk soğuk içtik. Ondan sonra hemen yola devam ettik. İşte karşıda Kula peri bacalarının olduğu bölgeyi görüyoruz. Burayı dönüşte gezeriz, gideceksek diye bırakmıştık ama e, giderken fazla sağa sola saçılmak istemedik. Burası Taşyaran Vadisi'nin olduğu bölge. Virajları hızlandırılmış bir şekilde e, geçiyoruz burada. Hemen devamında Uşak'a doğru artık yaklaşmış oluyoruz. Çok e, yolumuz da uzun aslında. dört yüz dört yüz elli kilometreye yakın yol gitmiş oluyoruz. Evet, burada arada sırada birbirimizi geçtiğimiz anlar, birbirimizi gaza getiriyoruz, uyuklamayalım diye. Çok güzel bölgelerden geçiyoruz, ormanlık alanlardan geçiyoruz. İşte o alanlarda da mümkün olduğunca çekimi yapmaya çalışıyoruz. Birbirimizin önüne geçiyoruz. Ee, boş yolu çekmekten ziyade birbirimizi çekmeye çalışıyoruz. Uşak'ın girişi burası. Üniversitenin olduğu bölge. Ee, burada Uşak'ı hızlı bir şekilde geçtik. Devamında Banaz'a geldik. Banaz'da e, kameralar var. T E D S sistemi var. Hız takip sistemi. Diğer adı da E D S. E, bu nedenle bu bölgeyi sakin geçtik. E, Tamamen bir yavaş trafik durumu oluşuyor. Burada çok enteresan bir olay oldu. Adam sağdan direkt bodoslama sola döndü. Bizim yolumuzu da kesti. Arkaya bakıyorum. Arkadan gelen giden yok. Nerede kaldılar acaba diye bekliyorum. O sırada fotoğrafı çektim. E, haritaya da girdim. Kim nerede, ne durumda diye. Zaten e, ilk varan kişi de Kahramanmaraş'tan yola çıkan arkadaşımız oldu. Zaman kaybetmeden tekrar e, buluşup yola devam ettik. Artık Afyon'a doğru e, yaklaşmaktayız. Afyon'a az bir şey kaldı. Bu tünelin ucu Afyon'un girişi olmuş oluyor. Afyon girişinde de kolaylı dinlenme tesislerinde e, durmaya karar verdik. Çünkü bizi aksatmayacak bir şekilde hemen yol kenarında girdik ve çıktık. O şekildeydi. Burada ekmek arası, sucuk falan, işte Afyon'un meşhur yemekleri, e, onlardan yedik. Hemen ardından yola çıktık. Gazlıgöl istikametine doğru giderken bu yukarıda gördüğünüz bulutlar bize sürpriz yapmaya başladı. Ufak ufak yağmur damlaları falan. Gazlıgöl'de Sumpet vardı. Sumpet de Opet'in istasyonu. Hemen orada yakıtlarımızı doldurduk ve e, gideceğimiz Frig Vadisi'nin olduğu bölgeye doğru devam ettik. Eskişehir sınırına geçince yol tek şeride düştü ama yol bu şekilde daha güzel. E, manzara açısından daha güzel oluyor. E, burada yol e, az sonra toprak yola bağlanacak. Evet, şimdi toprak yola bağlanıyoruz. Burada açıkçası düşündüm. Dedim kaç kilometre acaba bu şekilde yol gideceğiz. Yol yoksa e, yani Frig Vadisi'nin olduğu bölgeye kadar bu şekilde mi diye.
Normalde burayı gösteriyor.
Ama üç dört kilometre bu şekilde yolun devam ettiğini öğrendim. Ee, öyle olunca bu yolu bu şekilde geçmeye karar verdik. İleriden dönmedik. Daha fazla zaman kaybettirecekti bize. Yani yolun genel olarak durumu işte soğuk asfalt, e, mıcır zamanla erimiş, ziften normal asfalt kıvamına gelmiş. E, yol olarak kötü değil. Asfalt sıkıntı yaratmıyor. Motoru kaydırmıyor, etmiyor. Burası da e, Yazılı köyünün olduğu kısım. Daha sonra hemen de normal bizim geldiğimiz köye e, geldik. Midasan kamp yaptığımız yer. Şimdi kamp yaptığımız alana doğru giriyoruz ve e, çadırlarımızı kurup e, bugünün keyfini çıkartmaya başlayacağız.
Dal direkt ya, yapacak bir şey. He? Böyle dalarsan zaten yanaşmış oluyor ya. Direkt yanına dal.